Aşkım. Aşkım. Aç. Aç telefonu aç. Of.
Alo.
Alo Tufan, Barış ben. Konuşabilir miyiz? Bak bir şey söyleyeceğim. Çaktırma olur mu? Kimseye söyleme seni aradığımı.
Ne diyorsun sen? Neredesin sen ya?
Ya mahalledeyim işte, gel konuşalım. Orada mısın Tufan?
Tamam neredeyim dedin. İyi tamam geliyorum hadi. Ya meşrubatçı gelecekti, erken gelmiş, uyusan. Hadi.